Semanur Açıkgöz ve Eyüp Saraçoğlu çifti Kaplan Düğün Salonu'nda düzenlenen muhteşem bir düğünle dünya evine girdi. Çiçeği burnunda Saraçoğlu çiftinin nikahları salonda kıyıldı.
Sayın Bayan, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında olmaksızın özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın Bay, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında olmaksızın özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Genç çiftin nikah şahitliğini Hasan Fatih Yıldızlar, Levent Tuncer, Özge Yıldırım ve Cavit Abaklı birlikte yaptı.
Evet, şahidim. Evet ediyorum. Size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Sana neler
Eyüp ve Semanur hayatlarını birleştiren imzaları işte böyle attılar.
Önce gözlerini kapayacaktım.
Saraçoğlu çifti evlilik cüzdanlarını Manavgat Belediyesi nikah memuru Dudu Gencoğlu'nun elinden birlikte aldı.
Gelince unutuverdim. Sana neler neler.
Genç çift ilk danslarını kar tanelerinin altında yaptı.
Önce gözlerini kapayacaktım. Seni görür görmez sarılacaktım. Yanına gelince unutuverdim.
Yemekli düzenlenen düğünde yüzlerce seçkin davetli Saraçoğlu çiftinin mutluluğuna ortak oldu.